Tamam Rukiyem, heyecanlanma. Hayırlısıyla iyi haberler gelecek şimdi.
Ben heyecanlı değilim Orhan.
Tamam canım.
Rukiye Çiçek.
Buyurun benim. Ne olmuş? Hamile miyim? Kaç aylık? Kız mı oğlan mı?
Sakin ol Rukiyem, sakin ol.
Ay pardon. Kendimi kaybettim. Bu da hamilelik belirtisi herhalde.
Buyurun sonucunuz.
Şey, siz söyleseniz biz bu halimizde mümkünatı yok anlamayız.
Tebrik ederim, hamilesiniz.
Allah! Rukiyem duydun mu? Hamileyiz Rukiyem, hamileyiz. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Orhan Bey, Orhan Bey.
Allah razı olsun. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağız.
Ben bir şey yapmadım ki.
Olsun, yine de sağ olun.
Bunun devresine mi? Bebeği taşıyan benim, hürmeti elin kızı görüyor.
Ya ne yapayım Rukiyem, heyecanlandım işte.
Ay ben de. Ay biz anne baba oluyoruz Orhan.
Sana çok teşekkür ederim karıcığım.
Rüya. Sormayayım, karışmayayım diyorum ama... Ne yapacak Nihan? Bir kararı vardı mı?
Almanya'ya döneceğim diyordu ama Mehmet'i gördüğünden beri her şey değişti. Şimdi sadece Mehmet'ten ve geçmişte yaşadıklarından söz ediyor.
Of! Of! Tam hayata döndü diye seviniyordum. Yavrumun gömdüğü her şey yeniden alevlendi. Ah, hep benim diretmemden oldu. Keşke gelin diye tutturmasaydım. Gidip yine ben görseydim.
Nereden bilecektik böyle bir tesadüfü anne? Kazadan beri İstanbul'dan kaçtı karşılaşmamak için. Nihan haklı galiba. Onların buluşmasını hayat istiyor.
Ne çileli sevdaymış bunlarınki. Her ikisinin de hayatına mal oldu. Allah günah yazmasın ama her gün isyan ediyorum. Benim kızımın karşısına nereden çıkardın bu Mehmet'i, ailesini?
Pınar.
Teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Erkekler henüz kafesleyemediği kızlara çiçek alırlar.
Beni böyle mi görüyorsun yani?
Seni kızdırmaya bayılıyorum.
Gıcık şey.
Ya ben biletleri aldım az önce.
Ya hangi filme?
Hani sana söz ediyordum ya, izlemek istediğim bir aksiyon var ona.
Ya.
Yoksa sen başka filme mi gitmek isterdin?
A, yo. Hadi gidelim. Başlayacak neredeyse.
Hadi.
Tamam Arzu, sağ ol. Nerede kaldın? Hani biraz dolaşıp gelecektin?
Hemen biletimi alalım abla. Gitmem lazım. Bir an önce gitmem lazım.
Ne oldu bebeğim?
Bugün Mehmet'i görmeye gittim.
Çok güzel. Anlattın mı her şeyi?
Hayır. O bir dünya kurmuş abla. Üstelik de çok mutlu görünüyordu. Ben hayatına girersem her şey yeniden dağılacak.
Peki ya senin hayatında olanlar? Onu anlatmalısın Nihan. Onun da bilmeye hakkı var. Tamam, eskiden öldüğünü sanıyordu ama artık biliyor. Bu kadar yaklaşmışken onu yeniden kaybedemezsin.
Gidiyorum abla. Yine sessiz sedasız gideceğim. Çünkü onu hala çok seviyorum. Hep mutlu olmasını dilemekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bu yaptığın haksızlık. En çok da Mehmet'e. İyi, hepiniz mutlu olun da onun ne suçu var?
Canım, beş dakika ara ver istersen. Al.
O güzel ellerinde bana kahve mi yaptın sen?
Buyurun beyim.
Ha şöyle, herkes yerini bilsin.
Canım ben sana nasıl yardımcı olabilirim?
Engin'in ortaklığını bitirip bir bankaya ortak olarak. Böylelikle bütün sıkıntılarımızın sonu olur.
Ben ne diyorum ya? Doğru söylüyorum, bırak şakayı.
Canım karım. Yapabileceğim bir şey olsa söylerim zaten sana.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Affedersiniz, bizim bir maruzatımız olacaktı.
Buyur Orhan.
Ne haber Rukiye?
İyi işte. Sen de iyisin değil mi ablacığım?
İyiyim iyiyim ben.
Ee, sanki bize bir haberiniz var gibi.
Evet abi.
Bak bakayım sen bana. Seni üzen bir şey mi var?
Abla, nasıl diyeceğim bilmiyorum. Sen benim tanıdığım en iyi insansın. Ninem hep en iyi insanların başına iyi şeyler gelir der. Allah sana da versin. Her gece senin için dua ediyorum.
Ay canım benim. Öyle sevindim ki. Vallahi bugünlerde aldığım en güzel haber bu Rukiye.
Ablam, güzel ablam, çok sağ ol.
Haber ne? Anlamadım ben.
Abi.
Hı hı.
Bizim bebeğimiz oluyor.
Mutluyum.
Ne? Doğru mu bu?
Evet abi.
Oo, tebrik ederim. Harika bir şey bu.
Teşekkür ederim.
Rukiye doktor buldun mu?
Yok ablacığım, gitmedim.
Seni benim doktoruma götüreceğim, tamam mı? Ay çok heyecanlandım vallahi.
Abi şey, Rukiye yine de çalışabilir değil mi?
Allah'ım ya. Tabii canım, istiyorsa neden olmasın? Ama doktora da sormak lazım ha. Ne kadara kadar izin veriyor.
Sağ ol abi.
Orhan, sen parayı falan düşünme ha. O bebek benim de yeğenim. Tamam mı?
Hadi Orhan'ım, çok tuttuk zaten. İyi akşamlar abla.
İyi akşamlar.
İyi
Ben
İyi
akşamlar.
sabah uğrarım
akşamlar.
Orhan
yanınıza.
İyi akşamlar abla.
tekrar tebrik ederim.
Sağ ol abi. Hadi canım.
Evet ya, süper değil mi?
Aa, sakın. Bak bakayım bana. Sakın ağlamak yok. Bizim de olacak. Hem de hissediyorum çok yakında.
Olacak biliyorum.
Sevdin mi filmi?
Tabii hareketliydi.
Niye uyudun o zaman?
Yo, uyumadım ki ben.
Bal gibi de uyudun.
Ne yapayım? Salon çok karanlıktı.
Bu bahaneye diyecek söz bulamıyorum hanımefendi.
Ee, arabayı otoparka bıraktım. İstersen sen yolunu değiştirme.
<laughs> Nasıl yani? Bu kadar mı? Bana gelmeyecek misin?
Oo beyefendi, bu ilk buluşma. Unuttunuz galiba. Ben öyle bir kız değilim.
Peki. Çok güzel bir geceydi Leydim.
Teşekkür ederim lordum. Bence de.
Yarın ararım seni, tamam?
Tamam.
Ha Pınar.
Ha, efendim.
Ee, bugün seni sevdiğimi söylemiş miydim?
Mehmet Bey, adamlar geldi, ne yapalım?
Şşş, tamam Seher. Söyle sessizce taşısınlar olur mu? Yalnız gürültü yapmak yok.
Tamam Mehmet Bey.
Sağ ol canım.
Saatler olsun. Nereye gidiyorsun?
Pınar'ın yanına gidiyorum, ondan bir şey alacağım.
Aa, olmaz. Olmaz.
Niye?
Biliyor musun? Biz küçükken her banyo yaptığımızda dedemizi öptürürdük kendimizi. Saçlarımızı koklatırdık mis kokuyor mu diye.
Ee?
Şimdi gel, seni ben koklayacağım.
Peki kokla.
Nasıl?
Mis. Saçlarını taramamı ister misin?
Say mı söylüyorsun?
Çok ciddiyim.
E tara peki.
Gel bakalım.
Buyurun. Buradan düz odaya geçeceksiniz.
Mehmet, benim uykum geldi.
Hayatım uyuyalım o zaman.
Mehmet bu saatte mi uyuyalım? Ya of hadi kalk. Bu ne?
Dur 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 çıkma. E, çıkma işte, baş başa kalalım.
Niye? Mehmet ne oluyor? Niye benim dışarı çıkmamı istemiyorsun?
E, hayatım olur mu öyle şey? Neden istemeyeyim? E, istiyorsan çık. Allah. Bak işte yok bir şey.
Allah Allah.